Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 2 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 2 videosunu öncelikle yeni güncellemeye göz atacağız. Ardından yeni setimizi gözden geçireceğiz. Nasıl bir setmiş, ne işe yarıyor vesaire falan. Ardından yeni yeraltı boss'umuz olan Shurale adlı bu yaratıkla mücadele ediyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight 2 videosunun gelmesini istiyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Öncelikle bir müjdem var sizlere. Bu yeni gelen seti öncelikle size bir göstermem gerekiyor. Bakın yeni Battle Royale Pass'tan isterseniz görevleri falan yaparak Premium tabii ki yine almanız gerekiyor. 300 taş karşılığında satın alıp görevleri tamamladıktan sonra ekipmanları elde ede ede buradaki ödülleri açıp sonunda da 24. aşamaya gelip bu yeni seti bitirip kullanabilirsiniz. Hatta şurada bir tane parçası var bende şu anda. Sansar Isır adında bir ateşli silah bu. Yeni setimizin adı Orman Muhafızı setiymiş. Buz direnişiymiş bu arada tılsımın adı da. Şimdi müjdeye geçmek istiyorum. Öncelikle bu setin nasıl alınacağı ile alakalı bir video çekeceğim. Kısa video olacak. Ondan sonra önce setin nasıl oynandığını ve bu setin ne işe yaradığını sizlere anlatacağım, göstereceğim bir video çekeceğim. Ondan sonra da tabii ki de bu yeni setin nasıl alabileceğinizle alakalı bir hile videosu çekeceğim. Büyük ihtimal şu anda kullandığım hileyi de merak edenler vardır. Aramızda yeni katılanlar illaki vardır. Hilenin videosunu kartlar kısmına bırakacağım. Oradan baştan sona izleyerek tek seferde sorunsuz bir şekilde hileyi indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Shurale ile düelloya, dövüşe geçmeden önce biliyorsunuz ki her yeni bir yeraltı boss'u çıktığında bazı muhabbetler, konuşmalar dönüyor. Onları sizler için okuyacağım öncelikle. Ondan sonra dövüşe geçeceğiz. Öncelikle karşımıza böyle bir mesaj geliyor kara kış şeklinde. Bayram kapıya dayandı ama ormanın derinliklerinden gelen korkunç bir yaratığın şeklini almış. Bu yüzden kutlamalar tehlike altında. Hala vakit varken durumu kurtar. Ondan sonra kurtarın beni, saklayın beni. Dalların çıtırtısı hala kulaklarımda. Keşke o ormana hiç adım atmasaydım. O lanet yer. Sonra Sensei, derin bir nefes al gezgin. Sonra şu sorularıma cevap ver. Seni kim takip ediyor ve neden korkmalıyız? Sonra izci, bana o yerin bir orman ruhu tarafından korunduğunu söylediler. Ama inanmadım. İnsanların onun bölgesine girip orayı bilimle kirletmesinden nefret ediyor. Sonra Shurale karşımıza çıkıyor. Ölümlüler, av bozmalar, insanlar köklere yemektir. İşit, orman solacak mezarın. Sonra dünya tekrar yeşil. Ardından May, ama tabii oyun bitmediği için buradaki şey olarak gözüküyor. Neyse. Kusura bakma ama biz de kendimizi kolluyoruz. İnsanın beraberinde getirdiği gölge enerjisi sizi öldürmesi üzücü. Yardım yok. Hep konuş. Karın aç, kış uzun ve toprak ölü. Ormanın dibinde gübreye dönmek gibi bir niyetim yok. Kusura bakma ruh ama sınırları çizmenin vakti geldi. Güce güçle karşılık vereceğiz. Şimdi Shurale ile dövüşmeye geçiyoruz.
Oha, bu ilk defa oluyor bu arada. Bu dövüşte kademeli olarak donar ve hasar alırsın. Isınmak için alanda kalmaya çalış. Wow. Olayı gördünüz değil mi arkadaşlar? Hani devamlı olarak donuyor ve üstelik hasar alıyoruz. Vay be, ayazlama. Bu boss'a özel bir özellik tabii bu arada. Ben ilk defa gördüğüm için benim için biraz değişik bir deneyim olacak bu. Bakalım nasıl bir tecrübeyle karşı karşıya kalacağız. Umarım çok bir sıkıntı yaşamayız. Bu Shurale yaratığı yüzünden şu an pek şey yapamıyoruz ama. Peki iyileşiyor muyuz? Evet, canımız doluyor. Galiba ayazlanma kuralından dolayı. Oha, bu arada kritik şey var. Umarım bomba falan patlamıyordur. Oo, sarmaşığı falan varmış. Oha, ağzımızı burnumuzu kırdı bu. <laughs> Daha ilk dövüşten bayağı sağlam dayak yedik. Malum ilk defa kapıştığım için kendisiyle şu an pek iyi oynayamaman doğal. 67 hasar verdik. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada sevgili arkadaşlar, sizlere bir konuda bilgi vermek istiyorum. Belki bilmeyenler vardır diye. Görevler kısmından eğer buradaki görevleri yerine getirirseniz eğer günde 2 tane bu Shurale anahtarından kazanabiliyorsunuz. Toplam 6 tane kazanabiliyorsunuz yani. İlla mücevher harcamanıza gerek yok. Bunun anahtarlarını bulup almak için. Haberiniz olsun yani. Görev yapmanız yeterli. O konuda bilgi vermiş olayım. Devam ediyoruz şu anda ikinci dövüşten. Ne olur ne olmaz ben küre falan da kullanacağım tabii ki. Daha rahat alt edebilmek için. Hem videonun süresi de gereksiz fazla uzamasın. Şöyle de bir dövelim. Gayet güzel. Şöyle vuralım. Gayet güzel hasar. Şöyle bir tane küreden de kullanacağım ama kaçırırım diye korkuyorum. Ben biraz bahtsız bir insanım çünkü. Yani kaçırıyorum her seferinde. Oha bu arada. Yavaş oğlum, manyak mısın? Bir de artistik yapıyor ya. Dur ben sana bir küreyle şöyle bir tık şöyle 500 vurayım da. Hı, aklının başına gelsin. Aklın başına gelsin kardeşim. Allah'tan iyileşiyoruz da oradan dolayı biraz iyileştik. Gayet güzel. İyi vurduk bu sefer ya. Bu sefer güzel vurduk. Bu sefer güzel vurduğumuza inanıyorum. Güzel. Bakalım ne kadar vurduk. 1K vurmuşuzdur belki. Evet, 1082 vurduk. Gayet tatlı bir hasar. Bir kez hayatta kaldığımız için 2 anahtar, 1100 hasar verdiğimiz için 2 anahtar. Gayet tatlı, 4 tane anahtar kazandık bile. Bu şekilde görevleri yaparak anahtarları kazanabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz 3. dövüşten devam ediyoruz. Bu arada şöyle bir olay var. Onun da bilgisini vermek istiyorum sizlere. Hani dedim ya size, Battle Pass yaparak, görev yaparak hani buradan dövüş kazanarak belli sıralamalara yerleşerek puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Sıralamada ne kadar yüksek olursanız o kadar fazla puan kazanıyorsunuz ve o kadar da rahat bu ekipmanları elde etme şansınız artıyor. Bunun da bilgisini vermek istedim. 70 hasar vurabildim <laughs> maalesef. Bir 1000 vuruyorum, bir 60-70 vuruyorum. Neden böyle bilmiyorum ama kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu büyük ihtimal son dövüşümüz olacak. Çünkü canı az kaldı. Şöyle küreyi de tutturduğum anda tamamdır. Birinciliği sanırım garantili. Birinci olmak için bu küreden iki tane kullanmak istedim zaten. Bakalım ne kadar katkısı olacak bize çünkü. Birinci olmak önemli. 755 vurdu ama birinci olamazsam ikinci olurum. Çok da problem değil ya. Büyük ihtimal ikinci oldum ama. Aynen ikinci oldum ama benim için gerçekten önemli değil. Şu küreye geçelim, ne olur ne olmaz kullanmam gerekirse diye. İyi, en azından kural sürekli aynı ve doğru alana geçersek, yani şu belirten yeşil alana geçersek daima canımız doluyor arkadaşlar. Ama dışarıda kalırsak da bir süre sonra hasar alıyoruz devamlı olarak. O konuda da bilginiz olsun ki ona göre pozisyonun, ona göre dikkatli olun. Boşu boşuna 3-5 hasar vurup benim gibi ölmeyin. Hiç gerek yok. Neyse, şu Real'ı küre kullanmadan başarılı bir şekilde şu ana itibaren alt ettik. 6071 kupa geldi. Herkese sandık düşüyor burada. 130 puan şey geldi. Bir tane büyük küre. İyi, iyi, fena şeyler gelmedi. Bir tane büyük küre zararlıyım ama benim için problem değil. Güçlü insan. Kaybettim. Artık kış bitmeyecek. Ne yaptığınızı, neyin yaklaştığını bilmiyorsunuz. Kendinizi öldürüyorsunuz. Ahmaklar. Doğa her zaman bir yolunu bulur. Bir gün hiçbirimiz burada olmayacağız. Ama sen olacaksın. Birbirimize bağlı bir yaşam sürmeliyiz. İnsanlar sen olmadan hayatta kalamaz. Ormanın ruhu. Uyum ne demek bilir misin? Sana yardım edeceğiz. Kendi iyiliğimiz için. İnandırıcı. Güzel. Giderim. Ama her yerdedir. Ben bugün size bir ders. Bir dahakine yok merhamet. Eyvallah. Kış bayramlarının şerefine klan oluşturma ücreti düşürüldü. Bu teklife katıl... Tamam. Benim için önemli değil. Neyse sevgili arkadaşlar. Şuraya karşı dövüşümüzü kazandık. Peki kaybedersek ne oluyor? Kaybedersek bize ne diyor? Bir de son olarak bunu göstereceğim. Ondan sonra videomuzu yavaştan sonlandıracağız. Evet, bu sefer dövüşü kaybettik. Bakalım Shurale bize ne söyleyecek? Evet. Cılız ve kuru. Kökler doymaz. İradesi zayıf olan zehirdir. Toprağı baharda yeşermez. Çalı gidin. Ruhu insan düşman olarak görme gölge. Doğa yalnızca güçten anlar. Yalnızca en güçlü hayatta kalır. O yüzden ayağa kalk diyor. Ve videomuzu burada yavaştan sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Söylediğim gibi Shadow Fight videoları gelmeye devam edecek. Öncelikle bu yeni orman ruhu setinin nasıl alınacağını size böyle göstereceğim. Ondan sonra da dediğim gibi öncelikle bu orman ruhu setinin nasıl oynandığını, ne işe yaradığıyla alakalı bir video çekeceğim. Ondan sonra hile videosu gelecek. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma listesinden başka USL'lerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.